Mama getirmiş.
Oğlum, arkadaşlar için bugün ne yapacaksın?
Arabamı tamir edeceğim.
Aa, tamir sandığını da getirmiş Alper, hazırlık yapmış.
Abi, arabamı ne oldu?
Ne olmuş arabana?
Mesela
Hemen tamir yapacak oğlum. Evet, önce ön hazırlıklarını yapıyor Alper. Çok başarılı bir usta. Tamirci oldu Alper.
Şimdi
Şimdi tekerleklerini mi takacaksın arabaya?
önce bunu çekeceğim.
Önce hangi? Önce onları takacaksın. Tak oğlum.
Bunu onu
Evet, büyük bir hızla Alper işe koyuldu. Çok dikkatli. Aa, taktı ilk tekerini Alper. Oraları da kırılmış mı oğlum?
Yedi tamir edeceğim.
Ne güzel tamir ediyorsun sen.
Burada
Aa, ilk tekerini yaptı bile Alper.
bu yana.
Diğer tekerlerini takıyor. Aa, ne oldu?
Oh! Neden olmadı?
Bir daha bak oğlum, güzel tamir et bakalım.
Ne tamir edeceğim? Gel araba.
Kaçamazsın bir yere.
Al bunu.
Ah, diğeri de mi çıktı?
Al bunu. Bunu.
Yardım edebilir miyim ben sana?
Nerede elimi yapıyorsun?
Hemen takalım. Hemen takalım. Neredeymiş Alper'in arabası? Hemen çevirelim. Hemen takıyoruz. Bakalım. Evet, işte bu kadar.